Şu anda Mart'ın 30'u, 1500-1600 rakımdayız. Neresi burası? Tabi Aziz amca da telefon aç. Karlar yağıyor. Şalort. Alo. Yürüyorum, yürüyorum. Emi yürüyorum, gel. Arabayı. Navrant burası da. Evet, tek başına karlarda yürümek de. Ya Emi yürüyorum, araba yoluyla gelsene. Alo. Gel, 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 yürüyorum diyorum da. <laughs> Evet, biraz nostalji yapalım. Yaklaşık. Tabii evde gözükmüyor artık, kar yağıyor. Üstüme üstüme geliyor. Evet, buradan köyü görme şansımız var. Köy neredeyiz? Ne kadar yüksekteyiz? Evet. Ben seçemiyorum. Kar yağıyor. Çünkü Hop! Emi nereye gidiyorsun Emi? Nere?
Ya,
Ne yiyeceğiz ha bu karda, ne işin var ha şimdi yaylada senin?
taşı gelsin, taş.
Taşı. Ya bizi baksana ya, bizi şu karda kıyamette taşın ne işi var ha bu yaylada? Ya Yusufeli'nde taşı yaylaya çıkartıyoruz arkadaşlar. İşte onun için bu Yusufeli'nin insanları herhalde bir eşi benzeri yok. Emi ne dersin?
Yok güzel.
Ya şu ovalarda yaşayıp devlete millete asi olanlara ne yapmak lazım Emi?
Öldürmek lazım.
<laughs> Bizim elimize vermeleri lazım Emi onları. He?
Bunlar benim emrime verseler.
O zaman onlara gösteririz biz.
Gösteririz ya.
Şeyini artık. Gerisini demeyelim de.
Gene, gene, gene toprağı taşıp geçiniyoruz biz. O bizim elimizde olsa Türkiye'yi besler.
O kadar. Selam olsun bütün vatan millet sevgisiyle yaşayan tüm dostlara. 1600-1700 rakımdan. He?
Aha. Selam olsun.